Of ya of. Kızlar, ilk vizemden 15 aldım. İkinci vizem ne olursa geçerim ben.
İkinci vizen Schengen olursa sen ancak öyle geçersin. <laughs> Sen o dersi unut be.
Of ya of. Var ya tamam bitti artık. Bundan sonra şu kitaplardan kafamı kaldırırsam ne olayım ya? Selam Mesut.
Selam Çiçek.
<laughs> Kızlar, duydunuz mu Mesut bana ne dedi?
Ne? Selam Çiçek dedi.
Ah, ben onun o çiçek diyen ağzını burnunu o kadar çok beğeniyorum ki. Oh.
Kızım, hıçkırıyor musun sen?
Hayır ya, salak aşık olmuş işte. Çocuğu görünce böyle sesler çıkarıyor tuhaf tuhaf.
Allah ya! 3 sene oldu, 3. Tamam bitti. Bitti. O gelir gelmez ben ona açılacağım ve diyeceğim ki Mesut ben senden hoşlanıyorum. Evet bunu diyeceğim.
Kızım lambadan ak söylenir mi ya?
Ne yapacağım? Ne yapayım? Baksana okul bitiyor. Yaz geliyor. Yazın bu çocuğu kaparlar. Paket ederler bunu. Sarar götürürler bunu. Kendi aralarında pay ederler. Ellere yar olur bu. Sonra okul biter. Ben de onu bir daha göremem. Son nefesimde de Mesut der. Ölürüm.
Ya Çiçek! Ya tarlasına tahıl zararlısı dadanmış çiftçi gibi niye deli deli yapıyorsun ya? Seviyorsan git ima et.
Onun doğrusu seviyorsan git konuş değil mi ya?
Bak o kadar aşk filmi izledik. Herhalde biz olayı biliyoruz. Eğer sen böyle filmlerdeki gibi bir aşk yaşamak istiyorsan o zaman filmlerdeki gibi bir kız olup öyle davranacaksın. Çiçek.
Evet, aynen öyle. Filmlerde nasıl böyle ima ile başlar, değil mi?
İma.
Gidersin böyle çocuğa, ay ben senin yanında aşırı rahat ediyorum biliyor musun dersin ve...
Ve bam!
Aşk başa.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Peki tamam öyle yapacağım. <laughs> Geliyor, geliyor. Bakmayın, sakın bakmayın geliyor. <laughs> Mesut, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Şimdi <laughs> yani nasıl desem bilmiyorum. Tabii sen muhtemelen anlamışsındır da. <laughs> Yani anlamaman mümkün değil zaten. Nasıl desem yani... Ya senin yanında ben kendimi çok rahat hissediyorum. Mesela şu anda yanına gelince de çok rahatladım. Ne?
Pıt mı yaptın yani?
Ha?
Hayır yani olabilir, sorun yok. Olabilir.
Hayır ya öyle.
Hayır geldiyse zaten sal gitsin çiçek.
Yok yok öyle değil.
Cidden benim için hiçbir sıkıntı yok. İnsanlık hali sonuçta.
Hayır vallahi öyle değil.
Hayır hiç sıkıntı yok yani.
Allah aşkına ben anlatayım.
Alo. Efendim kanka.
Mesut bak ben sana şöyle anlatayım.
He anahtarlar bende.
Mesut bak benim aslında Ya bak ben sana aslında ima edeyim dedim başka.
E ben gelip vereyim oğlum, ne olacak ki? He. Hayır tekrardan geri dönerim.
Başka bir şey ima edeceğim ben.
Abicim zaten ben kitaplarımı alacağım.
Çok, çok, çok yanlış anladın bak.
Evet. Tamam olur olur. Olur.
Ben aslında başka bir şey...
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Mesut da...
Oho! Yağlı yeme.
Ne?
Yağlı yeme.
Ya Mesut'la...
Ne yapıyorsun?
Otur.
Rezil oldum.
Evet oldun. Çok kötü oldu. Ama boş ver ya, tamam. Zaten daha romantik bir başlangıç yapman lazım. Romantik başlayamadın ki kızım.
Ya.
Bak filmlerdeki gibi. Filmlerde nasıl oluyor? Şimdi mesela ben bir film izlemişim. O filmde şöyle bir şey var, çok romantik. Kızla adam kantinde, kızın elinde kitaplar var. Çarpışıyorlar. Kitaplar yerlere saçılıyor. Sonra kız kitapları adam yardım ediyor. Toplamaya çalışırken bam! Aşk başlar.
Ya.
Çok güzeldi o.
Öyle mi diyorsun?
Öyle olmalı, evet.
Öyle yapalım tamam.
Evet evet.
Gel gel.
Hadi kitapları al.
Gel. Dur şuradan, şuradan geç.
Hadi, hadi. Romantik bir.
Yandım! Yandım göğsüm yandı, her yerim yandı benim.
Nasıl çay mı vardı? İyi misin?
Çek beni. Ya bırak. Ya manyak mısın sen ya? Şuraya bak, kitaplarım düştü.
Ya tamam ben toplarım kitapları.
Bir zahmet. Bir zahmet ya. Ben revire gidiyorum, yanık kremi süreceğim.
Ben de seninle revire geleyim mi?
İstemez.
Ben sizin vereceğiniz akla tüküreyim. Aşkımdan yansın isterken adamı çaydan yaktım.
Kızım biz nereden bilelim adamın elinde çay bardağı var?
Evet.
Normalde filmlerde esas olan elinde çay bardağı yok.
Of. Tamam ya tamam. Ben açıkça konuşacağım, en iyisi bu.
Hayır, olmaz.
Olmaz.
İma et, ima. İma her zaman önemlidir. Aşk imadan gelir.
Evet. Bir şekilde ima etmen lazım ama nasıl?
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Ne yapacağım peki? Baksana adama gittim böyle açıkça konuştum olmadı. Anlamadı yani.
Tamam şöyle yapalım o zaman, dokunmak. Bak, ya hoşlandığını belli etmenin en güzel yanı dokunmak. Onu böyle koluna, omzuna hep dokun, tamam mı?
Dokunayım.
Konuşurken geliyor, geliyor. Dokun, tamam mı? Dokun.
Bence yanlış ama.
Hayır ya sen karışma. Dokun.
Ne Mesut, ben biraz önce çok özür dilerim ya.
Hı.
Senin geldiğini görmedim.
Önemli değil, olur öyle şeyler.
Yok da şimdi daha iyi misin? Yani göbeğini, ya belki beline kadar...
Hasta mısın kızım sen ya? Ya senin benimle derdin ne? Allah Allah!
Ne var ya, dokunuyorum.
Ya tikim var tikim. Belime koluma dokununca ben tuhaf oluyorum, görmüyor musun?
Ha, tikin mi var senin ya? Ben çok özür dilerim.
Evet. Bak hala dokunuyor.
Tamam.
Tiki var öyle mi? Ama tam da yapamıyorsun tiki çünkü ne yapıyor böyle dokununca? Ay mı?
Heh.
Evet. Başka bir tik olsa bu. Yani tam çünkü laf ağzından çıkamıyor. Ha.
Dokununca tükürsün.
Tükür kıza yazık ya. Başka ne yapabilir?
Dokununca halay çekmeye başlasın. Horon.
Halay çekip öpücük yollasın.
Ha.
O zaman bir figür bir öpücük her dokunuşta. Sen hazır mısın ki?
Değilim.
<laughs>
Peki şimdi daha iyi misin?
O öpücük mü? Tamam, ne dans yapıyorsan?
Şurada olsanız o kadar iyi anlardınız.
Tamam, seni serbest bırakıyor. Her dokunuşta başka.
Yani daha iyisin <laughs> galiba. Çok mu yani? Yani ben ne bileyim belki...
Uy hay hay.
Ya ben de...
Arriba.
Ya ne oluyor?
Kızım tikim var tikim. Kötü kötü tikim var benim.
Tik mi bu?
Evet, geleneksel bir insanım. Tikim de öyle. Hayret bir şey ya. Ben belimden, elimden, kolumdan tikleniyorum.
Anladım ben çok özür dilerim. Bunu bilmediğim için al.
Ay bak yine ya, kıza bak. Rahat bırak beni, anladın mı? Rahat bırak. Üf be!
Tamam.
Çiçek, çiçek.
İnşallah. İnşallah bütün aşklar nefretle başlıyordur. <laughs> Çünkü eğer öyleyse ben biraz önce harika bir başlangıç yaptım. <laughs> Tavsiyeleriniz sayesinde benden müthiş nefret ediyor. <laughs>
Nereden bilelim çocuğun tiki var? Hangi filmde çocuğun tiki var ki?
Ama merak etme sen gene de onu dinledin yanlış oldu. Sen arkadaşın Burcu'yu dinleyecektin. Bende inanılmaz taktikler var. Bak şimdi sana bir şey anlatacağım, kurtaracağım seni.
Hadi görelim.
Kurtarmasan mı beni? Vallahi çok sağ ol. Hiç gerek yok aman boş ver.
Hayır bu taktik çok iyi işe yarıyor biliyorum ben. Bak şimdi dinle.
Ya.
Mesela benim son izlediğim aşk filminde şöyle bir şey olmuştu. Şimdi tehlike altındaki insanlar birbirlerinin nefretini unutup birbirlerine yakınlaşıp aşık olabiliyorlarmış, tamam mı? Bu tezden yola çıkarsak sen şimdi ben bir tehlike yaratacağım orada. Mesela bak yanımda dün geceden çıkarıp koyduğum çorabım var.
Yani.
Çorabımı kafama geçireceğim, tamam mı?
Ne? Ne?
Soyguncu gibi.
Ne?
Yani soyguncu gibi onun yanına gideceğim. Elimde de silah varmış gibi yapacağım. Eller yukarı, donlar aşağı gibi. O sırada Tam o sırada o seni korumaya çalışırken sana sarılacak ve bam! Aşağı aşağı. Aa, çok iyi olur.
Başlamasın ya. Hiç zorlamayalım. Boş verin vallahi.
Ya bize güven hadi.
Sen bana güven, tamam mı? Sen şimdi onun yanına sinsice git, ben de geliyorum.
Güveneyim mi diyorsun? Ben de mi?
Tamam mı? Yardım istersen bana şöyle yap geliyorum.
Mesut ne yapıyorsun? <laughs> Aa, telefonunla mı oynuyorsun? Ne o oynuyorsun?
Nereden anladın ya?
<laughs> Ne öyle elinde görünce çağrışım.
Ayağı yukarı! Çabuk, bu bir soygundur.
Aa!
Kaçma lan, gel buraya gel!
Leman! Şu an burada ne yaşanıyor? Ne oluyor şu an burada ya?
Ya bir şey olmaz. Görmedin mi? Tazı gibi koştu. <laughs> Yani o zaten atletizmci. Ama bu şovlara gerek yoktu. Yok silah, yok çorap da imada kalacaktık. İma güzeldi.
Kızım ne iması? Adamla konuştum anlamadı. Dokundum küfür yedim. Ben daha ne yapayım?
Tamam, demek ki onun sana dokunması gerek. Yani şöyle yapacaksın. Çıkar ceketini bakayım. Aç şu omzunu.
Çıkarayım mı?
Heh. Aç, böyle yapacaksın. Aa!
Ne oldu?
Aa!
Ne oldu?
Benim masaja ihtiyacım var diyeceksin, tamam mı?
Ha ben diyeceğim.
Evet, ondan sonra sana dokunacak, etkilenecek. Bam! Aşk başlar.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Tamam. İnşallah aşk başlar. Yoksa zaten karakolda bitecek bugün belli ki. <laughs> Mesut.
Çok...
Burcu.
Ya böyle ayaklar var, öyle bir koştu ki. Ama yerden şöyle okkalı bir taş aldım, bir fırlattım. Kafası yarıldı. He? Ya bir tane de böyle ten rengi çorap giymiş. Kan böyle süzülüyor aşağıya doğru. Ya yerden de iki tane dişini aldı. Ya acayip. Fazla gidemez bir yere ha. Acayip ya. Elim ağzım dimağım gitti be.
Hay Allah ya. Tabii onun için biraz talihsiz olmuş neyse. Ay of ya. Oo Mesut ya, benim bu omzum bir tutulmuş. Birazcık ağrıyor. Bana masaj yapar mısın? Şöyle.
Sen öyle gezersen yel girer tabii. Bak ben bir taktik öğrendim, inanılmaz.
Ha, süper.
Bizim berber Osman abi öğretti.
Berber Osman abime <laughs> masaj yapaydın ya.
Kalk kalk, sakin ol, sen sakin ol bir. Bırak, sal kendini, sal.
Tamam.
Kendini sal, sal. Bak hop. Ha. Sal kendini şimdi bir daha. Sal, bırak, bırak, bırak. Ha. Ver şu kollarını ver.
Kol mu?
Biraz acıyacak tabii, öyle iyileşeceksin. Bırak, bırak, bırak. Ha. Ha. Ha.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim ya. Mesut sağ ol. Oldu. Osman abiye çok selamlar.
Aleykümselam.
Burcu!
Ne oldu? Aşk başladı mı?
Aşk mı? Ha, başladı. Biz 2 aya evleniriz.
Ya çocuk ima sevmiyor. İma sevse olacak.
Dur şimdi boş ver onu imayı. Benim yerde yaygın batarken, yerde baygın yatarken aklıma çok değişik bir fikir geldi.
İyi misin?
Aklına fikir mi geldi?
Aklıma çok değişik bir fikir geldi.
Burcu! Aklıma fikir geldi derken kulağından kan geldi arkadaşım. Sen pek iyi değilsin. Hadi gel hastaneye gidelim. Tut kolumu.
Yok yok ya. Hastaneye gidilir, önemli değil. Bir şekilde gidilir oraya. Otur sen.
Nasıl?
Çok önemli bir fikir bak.
Ha.
Şimdi benim en son izlediğim romantik filminde şöyle bir şey vardı.
Ha?
Kız şimdi narin kız.
Ha?
Esas oğlanın kucağına bayılıyor, tamam mı?
Ha?
Esas oğlanın kucağına bayılıyor ve çocuk o sırada onu kurtarmak için böyle bir yakalıyor. Kollarında kahraman gibi oluyor <laughs> ve bam aşağı. Çok güzel oluyor, öyle yap. Onu dene.
Gerçekten mi?
Mutlaka onu denemen lazım. Aa.
Bayılayım diyorsun ha? Tamam, zaten kaybedecek neyim kaldı ki?
Evet.
Deneyelim artık, olmadı açıkça konuşacağım ben ya.
Bana güven.
Tamam güven, tamam ben de. Mesut ben sana bir şey... Aa! Ay ne oldu sanki benim başım döndü. Aa bayılıyor muyum yoksa ben?
Bayılıyor musun? Yürü git kızım.
Aa! Aa!
Hasta mısın sen? Hasta mısın kızım sen? Zaten benim bağışıklık sistemim çok kötü. Ben korkarım öyle şeylerden. Ya bir sopa yok mu? Sopa yok mu sopa?
Ya bir dakika! Ya tamam be! Ya tamam Mesut! Aa yeter ya! Tamam! Yeter, bir şeyim yok. Ben sana da açıkça konuşuyorum ben, tamam.
Ne var ya? Ne var? Ne var?
Şey...
Mesut!
Buyur.
Mesut! Benim ne zamandır sana söylemek istediğim bir şey var. <clears throat> Ben galiba senden hoşlanıyorum. Bu yılda üniversite bitirdiğimize göre biz çıkalım mı?
Aa, <laughs> ben de böyle hislerini açık açık söyleyen biri çıksa da diyordum. Çıksak olur.
Ya! Hadi!
Hadi. <laughs>
Kızlar! <laughs> Siz vizyona son giren aşk filmini izlediniz mi?
Yok.
Hangisi?
Hangisi?
<laughs> Hani kız aşık olduğu adama açıkça duygularını anlatmak ister ama <laughs> saçma sapan arkadaşları onun konuşmasını engeller. <laughs> Sonra başka bir kız gelir ve 2 dakikada çocuğu kapar <laughs>
Ve bam aş başa.
ve bam! Dayak başlar. Buraya gelin!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.